Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle Squid Game isimli oyun oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu ara bayağı popüler. Netflix'te ve YouTube'da efsane içerikler üretiliyor. Ben de video çekmek istedim. Şu anda bir oyunun başlamasını bekliyoruz. Hatta izleyebiliyorsak izleyelim. Şu sol altta izleme. Evet, bu Red Light Green Light oyunu. Yeşil ışıkken koşuyorsunuz ve çizgi var. Çizgiyi geçmeye çalışıyorsunuz. Kırmızı ışıktayken de hareketsiz kalmanız lazım. Hareket ederseniz sizi sniper'la vuruyorlar arkadaşlar. Şu arkadaş hareket etmesine rağmen ölmedi. Demek ki böyle şeyler olabiliyor. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Sıradaki oyuna geçeceğiz. Bu arada kalabalık. Kapının açılmasını bekliyorlar. Ve kapı açıldı. Hadi koşalım. Yakışıklı bir amiral pozu verdik. Ve kapıdan geçiyorum. Ve üçgen. Üçgen çizmek istiyorum. Birilerinin üzerine zıplayalım. Belki bu şekilde üçgen çizebiliriz arkadaşlar. En kolay şekil üçgen galiba. Ben diziyi izledim bu arada arkadaşlar. Dizide burada ne çiziyoruz? Evet, üçgen çiziyoruz. Tam yeşildeyken basmam lazım. Eğer kırılırsa arkadaşlar biliyorsunuz ölürüz. Dikkatli çizmem gerekiyor. Ve birileri ölmeye başladı. Ve oh, evet, biz kazandık arkadaşlar. Kazandığımız için de kazanma yerine geldik. Bakalım kimler nasıl savaşıyorlar şu anda. Birileri öldü. Burada biri öldü. Burada da biri öldü. Buradaki abimiz öldü. Bakalım buradaki çocuk kazanabilecek mi? Hadi yaparsın. İnanıyoruz sana. Dememle öldü arkadaşlar. Ve kazananların arasında en yakışıklı olan Amiral de var. Şöyle gelelim. Hatta bir tane de resim çekelim. Asya önümden çekilir misin? Fotoğraf çekiyorum. Fotoğrafımızı da çekelim. Hmm, burada da muhtemelen yine Robux alınan şeyler var. Son elli saniye arkadaşlar. Aslında oyun bitti ama muhtemelen bir hata oluştu. Orada paralar bayağı güzel gözüküyor. Keşke o kadar paramız olsa. Son otuz beş saniye. Evet arkadaşlar, kanalımız büyümeye devam ediyor. Daha doğrusu izlenmeye başladı videolarımız. Umarım aynı seyir hızıyla e, yükselişe geçeriz ve tayfamızı ufak ufak oluştururuz. Yakında bir Discord sayfası kuracağım. Discord sayfasına dahil olup benimle sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Bana sorularınızı yöneltebilirsiniz veya oyun önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Şu an sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Çünkü kanalımız bildiğiniz gibi sıfırdan büyüyor ve şu anda hiçbir yerden destek almıyorum. O yüzden videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Ne kadar çok yorum yaparsanız bizim için o kadar iyi olacaktır. O kadar öne çıkarılacaktır videolarımız. Sonraki oyunumuz Red Light Green Light'miş arkadaşlar. Bu koşma oyunu. Kapı açıldı, ben de girdim. Yine aynı şekilde fotoğraf çekiliyoruz. Fotoğraf çekelim. Yakışıklı bir poz verdim. Evet, şu an koşu çizgisine geldik. Staminamızı saklayalım. Yani koşma dayanıklılıklarımızı hızlı bir şekilde koşup bitirmemiz gerekecek çünkü. Şurada biri bizi izliyor. Da birileri bizi izliyor. Oo. üç, iki, bir, sıfır. Green Light. Koşabiliyoruz şu anda ve koşuyorum ben arkadaşlar. Şu an hareket edenler ölüyor. Hareketsiz kalmamız lazım. Nefes bile almıyorum şu anda. Şu an koşabiliriz. Ve galiba birinci biz bitireceğiz. Kimse bizim kadar hızlı koşmuyor. Durdum.
Yukarı etrafı. Burada panda var galiba. Ve birileri ölüyor. Çok gergin bu arada arkadaşlar. Şu an koşuyorum. Durdum. Birileri ölmeye devam edecek. Şöyle bakalım. Çok kişi kalmamış. Ölmüşler. Bebek bu arada çok korkutucu arkadaşlar. Ve ilk biz bitirdik arkadaşlar. Hemen izlemeye koyulalım. Bakalım başarılı olacaklar mı? Şuradaki çocuk muhtemelen kazanacak arkadaşlar. Şu en arkadaki ölebilir diyecektim, kayboldu. Şuradaki kız biraz zorlanabilir. Bakalım nasıl olacak. Evet, çocuk kazandı. Şu arkadaki kız bayağı zorlanacak bu arada. Çünkü bayağı azalmıştı. Evet, kız öldü arkadaşlar. Çünkü red light dediğinde zıplıyordu. Burada zıplamak mantıklı değil. Zıplarsanız ölürsünüz. Koş. Koş. O yeni başlayan biri var. Yetişemez ki. Muhtemelen ölecek. Kırmızı ışıkta yürüyor ve vurulmadı. Şu an değişik olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Ya da bir yolunu mu buldu? Çok tuhaf. Şu an vurulmuyor arkadaşlar. Baya baya zıplıyor şu an. Ölmedi. Sorun olmuş olması lazım arkadaşlar. İlk kazananlardan biri olduk. Şöyle yakışıklı bir poz verelim. Bir ultra yakışıklı çıktık. Kardeşim bir çekil önümden. Bir fotoğraf çekilmemiz lazım. Evet. Şöyle bir de fotoğraf çekilelim. Hop, devam. Ha, yine aynı oynattı bizi. Biliyorsunuz bu oyunda şekil çiziyorduk. Bu sefer farklı bir şekil çizelim. Bu sefer yuvarlak çizelim. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz yuvarlak çizip. En kötü dizideki gibi arkasını yalarız arkadaşlar. Oyunun kurallarını anlatıyor. Başımıza biri varken ve silah dayamışken bu iş biraz zor olacaktır arkadaşlar. Ama Amiral gerilmeyecek ve yapacak arkadaşlar. Aa, yine üçgen geldi. Niye? Ben üçgen istememiştim. Neyse. Şu an dikkatimi, konsantrasyonumu oraya verdim. Ham, yanlış hamle yaparsak ölürüz arkadaşlar. Ve kazandık. Hemen izleyelim. Çok fazla ölen var arkadaşlar. Biz zorlanmıyoruz ama insanlar zorlanıyor demek ki yapmakta. Ve buradaki çocuk da öldü. Şu arkadaki kızı merak ediyorum. Bakalım o kız yaşayacak mı? Şuradaki kızı kazanır diyenler arkadaşlar aşağı kazanır yazsın. Kız en sona kaldı. Bakalım kazanabilecek mi? Ve kız öldü arkadaşlar. Üzücü bir şekilde hayatta kalamadı. Maalesef. O yapamadı bunu. Evet. Bu oyunda da resmimiz burada arkadaşlar. Çünkü kazandık. üç saniye var. Red light, green light. Biliyorsunuz geçen oyunda birinci olmuştuk. Bakalım bu oyunda ne yapacağız? Hızlıca bir yakışıklı poz çektirelim arkadaşlar. Böyle hemen gelelim. Hop, çektiler. Hadi devam edelim. Biraz dinlenelim.
Staminamız da olsun. Bu arada müzik çok gerici değil mi arkadaşlar? Oyunun başlamasına on üç saniye var. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz? Bu arada hiç ölmedik. Oyunun kurallarını söylüyor. Buradaki panda kesinlikle panda arkadaşlar. dört, üç, iki, bir, sıfır. Green light. Koşalım. Oo. Çok aceleci davrandık arkadaşlar. O yüzden vurulduk. Bakalım insanlar ne yapacak. Ama çok güzel, çok hızlı koşuyorduk. Geçen sefer o kadar hassas davranmamıştım. Neyse arkadaşlar, bu bölümlükte bu kadar olsun. Muhtemelen bir dahaki Squid Game oyununu farklı bir serverda oynarız. Bu serverda sadece iki oyun var sanırım. E, iki oyun bizim için yeterli olmaz. Arkadaşlar bölümün sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, bu bölümlükte bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız yükselişe geçti. Ufak ufak izlenmeler başladı. Kemik kadromuzu oluşturduktan sonra daha hızlı bir şekilde daha güzel içeriklerle beraber olacağız arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.